Acaba
Problemleri sizler üretmiştiniz.
Saat oldu. Akıllı.
Gölge
Geliyor baklava. Gel bakalım.
Buraya ne dedin sen?
Mutluyum. Yeni arkadaşlarım var, öğretmenlerim var. Oyunlar oynuyoruz burada. Yeni oyunlar öğreniyoruz. Eğleniyoruz. Düşünerek öğreniyoruz.
Çalışan saat.
Harezmi okulumu çok seviyorum. Yeni arkadaş edildim. Yeni öğretmenler edildim. Çok eğleniyorum Harezmi sınıfında.
Bir çocuk seçersen bütün çocuklar patlatmış olur.
Harezmi modelinde çocuklarla beraber yaparak, yaşayarak ve özellikle eğlenerek öğrenmeyi amaçlıyoruz. Bizler öğretmen olarak disiplinler arası çalışmayı zaten okul öncesinde yapıyoruz. Aslında bu bizler bir nevi dersin dışına çıkarak güncel hayattaki problemleri bulmayı amaçlıyoruz. Problemleri bulduktan sonra çocuklarla beraber bu çözüm yolları arasında neler, hangi aşamalarda nelerle çözebiliriz? Bunlar konusunda yeteneklerini geliştirmeyi, akıl yürütmeyi desteklemeyi amaçlıyoruz.
Problemin ne olduğunu çocuklardan öğrenmeye çalışıyoruz. Çevresindeki ne gibi problemler, onlara göre problem. Daha sonrasında bu problemi belirledikten sonra Haziran ayına kadar bu problemi çözmeye çalışacağız çocuklarla beraber. Her hafta onların sosyal, duygusal, psikomotor, sanat, el becerilerini geliştirerek bu eğitim modelini uygulamaya çalışacağız.
Zübeyde Hanım Anaokulu, okulumuzda Harezmi Eğitim Modeli uygulanmaktadır. Harezmi Eğitim Modeli İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bir projesidir.
Okulumuz Karasu'da tek okul olarak bu projede yer almaktadır. Sakarya'da da toplam 4 okul bu projededir. Okulumuz ayrıca Sakarya'da da bu projede yer alan tek anaokuludur. 6 tane öğretmenimiz ve 18 tane öğrencimizle haftanın bir günü çocuklarımıza bu eğitim modelini uygulamaktayız. Harezmi eğitim modelinde öğrencilerimiz eleştirel düşünme becerilerini kazanmakta. Hayatın içinden kendileri bir problem belirlemekte ve bu problemi de adım adım kendileri çözüm yolları üretmektedir.
Oyuncak oynuyorlar.
Oyuncak oynuyorlar.
Kim patlamıştır işte.
Oyuncak oynarken siz neler yaşıyorsunuz? Neler hissediyorsunuz?